Günaydın. Yeni bir Vlogmas'tan daha hepinize merhaba. Ben Ebru. Hoş geldiniz. Bugün şöyle bir evden yine açılış yapıyorum. Annemlere gideceğiz akşama doğru. Kargolarım geldi. Gelince akşam kargolarıma bakarız. Yılbaşı ağacım sonunda geldi. Şimdi annemden ışıklarımı alacağım. Yarın da yılbaşı ağacımızı artık kurarız. Yarın yılbaşı ağacımız kurulmuş olur. Sadece birkaç eksikleri var. Onların da gelmesini bekliyorum. Yılbaşı ağacının altına bir örtü falan aldım. Onları bekliyorum. Onun haricinde şu an her şeyimiz tamam. Işıkları da annemden aldığım gibi kurmuş oluruz. Ay çok heyecanlı. Bayağıdır bekliyorum biliyorsunuz bunu kurmak için. Yani o dekorasyonu seviyorum ben. Hani böyle yeni yılın gelmesinin heyecanı değil aslında. Sonuçta bir günün bir günden farkı yok. Ben o dekorasyonu, o ışıltılı havayı, sokakların işte süslenmesini, onu seviyorum gerçekten. Biliyorsunuz sonbahar zamanında böyle bal kabaklarını, böyle düşen yaprakların işte o kahverengi tonlarını falan, onları seviyorum. Benim için tamamen dekor amaçlı seviyorum. Yeni yılı da işte evde herhalde olacağız bu sene. Tam bir planımız yok daha. Şimdi bir duş alacağım. Güzelce kendime geleyim. Sonra güne devam edeceğiz. Ve çıkıyoruz. Ay Şilaları o kadar özledim ki köpeklerimi. Onları görmek için sabırsızlanıyorum. Ayakkabı ne giysem? Spor ayakkabı giyeyim. Nasıl olsa <laughs> var ya şu an tarzım yakıyor. Nasıl ama bakın. Annemin boş tabaklarını alıyorum ve çıkıyoruz. Geldik. Bakın şimdi benimkileri göstereyim nasıl sevinecekler hemen. Selam. Ben geldim.
Üçer tane, üçer tane.
Al bakalım. Al dur sen de var. Ay sizi yerim ben ya. Mama mı verdim ben size? Bak burada yerde. Yerde.
on dakikadır, on dakikadır seni hissettim bu.
Ya yerim ben sizi.
Ben sana söyleyeyim.
Hadi ya.
on dakikadır havlıyor yani.
Seni ben yerim yerim. Yerim gel gel çıkma gel. Gel buraya buraya gel Şila.
Şuraya mı? Şuraya mı düştü bir tanesi?
Oy sizi yerim ya.
Ar arkanda bak. Şuraya mı düştü bir tanesi, değil mi?
Yok yok düşmedi, yediler hepsini.
Gel buraya, gel buraya.
Kuzusu. Gel Gofret.
Ayaklarını kirlettin eşek, gir içeri.
Allah.
Gel, gir içeri, gel. Gel, gel.
Gel buraya gel.
Gel, gel. Gel, gel hadi gel.
Koş koş.
Merhabalar.
Fındıklarım benim ya. Ben sizi çok özledim. Sizin yatağınızı yesinler ya. Kim yatıyor burada? Kim yatıyor burada? Şila sana küçük geliyor <laughs> yatak. Ben yerim yerim. Yerim ya. Ay kuzusu.
Yerim sizi ben yerim.
Yapış getir yapıştıralım oraya.
Ya bu çok tatlılar ya bunlar. Çiğdem. Yatağı ne güzel olmuş. Küçük gelmiş ama biraz galiba. Çiğ köfte yapmış, bir de içli köfte yapmış.
Dolar bazında öyle.
Şirketleri diyor fiyatları diyor, dolar diyor, şirketlerin fiyatları da düştü diyor.
Birazdan göstereceğim. Ama sizi çok özledim ya.
Tabii dolar bazında öyle.
Kuzularım benim.
Ya yabancı yatırımcı öyle. Bu şey gibi ya, Almanya'dan adam bizim ülkemize alışverişe gelmiş, ürün alıyor gibi yani. Yoksa şeyle alakası yok. Hani T L'de rekor kırıyor ama dolarda ucuz.
Aynen öyle.
Arkadaki şey ne kadar uzamış sizin de patos sarmaşığı. Ne güzel olmuş bu köşe. Çiçek köşesi yapmış annem, bak ne güzel olmuş.
Demek benim babam gemide çalışıyor ha.
<laughs> İzledin mi videoyu?
Batu, Batu düzeltiyor. Yoksa bizim orada vardiyacı, gemici
Bak nasıl izlemiş.
Vallahi ya.
olacağız, çıkacağız yani.
Nasıl izlemişsin videoyu?
Kaptan demese o, senin hiç söylediğin yok.
Evet ya. Hayır ben ilkokulda.
Batu da, Batu da övmüş orada. Teşekkür ederim bu arada yani. Bayağı bir <laughs> hani koltukları falan böyle.
Dur ben doğru neyse.
Hmm, ne kadar yakışıklı baban var demişler baba.
Allah Allah.
Evet.
Kaç yaşında?
<laughs> Çok cool demişler.
Çocuk çocuktur ama bunların şeyleri yok yok.
Çok cool demişler sana. Öyledir benim babam.
Yok mu böyle şöyle çekiyor mu?
Çekiyor. <laughs>
<laughs> Ebru'ya bak. Tonga'ya bırakacak bizi.
Hayır.
Bak bak diyenlere bak.
<laughs> Hayır cidden ama ya. Anneme de demişler çok tatlı. Size size ne diyecekler? Size de çok tatlı derler kesin. Çok tatlısınız çünkü.
Eğer senin de senin de takipçilerin böyle senin gibiyse onlar da çok tatlıdır.
Baksana kızlar.
Öyle değil mi?
Evet tatlılar ya. Vallahi tatlılar.
Devamlı sen yazışıyorsun, mesajlaşıyorsun.
Şey demişler, baban çok cool. Cool, cool musun?
Bilmiyorum, demek ki öyle, öyle görüyorlar. Onlar öyle gördükleri için. Belki de Batu Batu birazcık güzel anlattığı için <laughs> o gözle bakıyorlar belki de.
Öylesin öylesin. Yok öyle, bakın size bir, bir cool özelliğini daha göstereceğim hemen. Bakın bu tabloları hep babam yaptı. Mesela şu tabloyu falan babam yaptı. Baba sen bunları anlatıyordun hani. Aşağıda var değil mi? Diğer tabloları nerede? Babam ressam, yaşayan asker ressamlardandı o zaman. Hala öyle yani. Bakın. Böyle soyut çalışıyor ama babam. Baba bunun şeyi neydi? Doğuş muydu? Neydi bunun adı?
Yeniden doğuş.
Yeniden Doğuş tablosunun adı. iki bin beş yılında yapmış. Şey, iki bin yılında mı yaptın?
Tabii aşağıdakiler daha güzel.
Bakın mesela şu. Ya bunların her detayında bir şey var. Anlatıyor yani, onun anlatması lazım ama böyle mesela bu anneyle çocuğunu anlatan bir tabloydu ama adını bilmiyorum. Oh ne güzel sessizlik oldu. Babam senin tablonu çizmişti. O nerede?
Bilmiyorum ki.
O da vardı da o nerede bilmiyoruz. Bakın bu kos devasa bir tablo. Bu koskocaman bir şey. Şöyle uzaktan çekeyim. Bayağı büyük bir tablo bu. Şurası ama taşınırken yırtılmış. Bunu tamir edecekmiş babam. Değişik. Hep böyle soyut soyut tablolar. Mesela bu da yaptığı üç boyutlu bir tablo ama bunu böyle bambulardan, kamışlardan falan yaptı. Böyle değişik bir şey.
Yani bu tam tablo demez. Bu biraz daha... Ya tablo ama değişik ya, isimlendiremiyorum şu an. Bu da çok güzel. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel duruyor.
Daha böyle, daha bile cevizli, daha şeyli.
Annem ilk defa içli köfte yapmış da onu söylüyordu. Annem zaten yetenek.
Kameraya çeksen yan keseceğim.
Kes bakalım bir. Of çıtır çıtır. Of of of.
Gayet güzel gözüküyor valla.
Eline sağlık anne, çok güzel gözüküyor.
Vallahi tadına bakın.
Lahana sarması sevmem. Normalde hani sevmem derken yaprak sarmasını tercih ederim. Harika olmuş.
Annem çok güzel yapar ama lahana sarmasını gerçekten.
Yani yediğim en iyi sarma olabilir yani lahana sarması. Anneannem bunu görmesin.
<laughs>
Canım, yalnız bir tane şeyle deneyebilir misin? Biz çünkü Ebru şimdi limon dökecek bak.
Bu, bu, bu kıymalı ama kıymalı ama limonlu dedi.
Bu arada hani bu resimleri yapıyor babam. Şimdi eve de böyle benim eve de yaptırmak istiyorum. Babam bir tane yapacak ama daha beğenemedim tam. Evde de babamın tablosu olacak inşallah.
Evet yani.
Baban eve tablo mu yapacak?
Hangisi? Hangisi?
Çok sıcak değil mi?
Bayağı iyi olmuş.
Ben daha hayatımda ilk defa yaptım.
Bakayım, ben de yemek istiyorum
Vallahi
Yani ne yalan söyleyeyim.
şundan. Bana şunu verebilir misin?
vallahi
Ama kendi kendime eleştirilerimi yaptım.
Anne.
Hamuru birazcık daha katı olmayacak. Biraz daha cıvık hamur olacak.
Neyle yaptın? Ne tarifiyle?
He?
Tar- kendin mi yaptın?
İnternetten.
Zor mu?
Ama güzel olan her şey zordur tabii.
Zor. <laughs>
herkes böyle çıkaramaz. Yani lezzet olmasaydı bu hale gelmesi bile başarı.
Aynen. O birileri yorulmuş.
Değil mi biraz? Sen, sen kendin
Tabii ben, ben,
Karnı
diyorsun.
ben, ben, ben yani.
kesin tok. Tok mu aşkım, sen doydun değil mi?
Gene aynı lezzet böyle olacak ama biraz daha hafif böyle cıvıkımsı olacak hamuru.
Hadi yat yat, kalkma, tamam yat. Bunları alayım. Şu trampetler falan biraz küçük ama şu hediyelikler tatlı. Şunları süslerim belki evde bir şeyler.
Küçük şeylerini süsle işte. Küçük almışsın ya.
Evet mesela şunu alacağım.
Koy bunu o zaman.
Bunu alalım.
Bunu alıyorsun.
Evet bunu alıyorum. Keşke sepetimi getirseydim, ona koyardık.
Kırmızı. Hangi sepetini?
Kırmızı almayacağım aslında ama.
Vallahi bilmiyorum işte.
Ya kırmızı dekor yapmayacağım için ama yine de şu topları alacağım ya. Evde bir şey koyarım. Şu elma falan çok güzel. Neyse. Bunları da alayım ya. Ben onları geri getiririm.
Bence bak al. Bunlar çünkü yılbaşından sonra bizde kalacak.
Ay ne döktüm.
Olsun.
Altı çıkıyor.
Yok bunun bir tane de kapağı da vardı. Bak şu da vardı, şu düşmüş.
Düşmüş. Ben bunu az önce bir süsledim. Bir süsledim.
Bey ne yapıyor?
Domatesler öyle
Senin
Pasta falan
oldu çok
suratını yerim
kesiyor.
güzel ama bak.
ya. Ben yine geleceğim, tamam mı?
Dedem çok iyi.
Görüşürüz.
Çalışıyor mu hala?
Maşallah çocuk gibi.
Çak.
Gidiyor değil mi hala servis, servise gidiyor mu?
Çak.
Çalışıyor mu?
Yok canım o bayağı oldu.
Görüşürüz.
beş, üç sene falan oluyor bırakalı.
Ha, bıraktı mı o?
Görüşürüz aşkım.
Ha tabii kendi evinde bahçesiyle uğraşıyor.
Ay.
Onun dışında işte bizim e, Urla tarafında bir bahçe, ona gidiyor arada.
Bana da gelin, tamam mı? Bana da alayım geleyim. Ben de kalın bir gün. Tamam mı aşkım?
O kadar.
Ama ne güzel şeyler uğraşıyor ya.
Ben yerim.
Tabii tabii. O çok o memnun hayatından
Değil mi yani yapıyor.
Of sizin için de şöyle mıncıklayayım mıncıklayayım.
ya. Her sabah erken kalkıyor. Yürüyüş yapıyor.
Mıncıklayayım.
Nurhan Hanım ne yapıyor?
Oh kıvırcığım benim.
Anneannem de iyi. O birazcık daha şey işte bizle takılıyor.
Şunlara bak ya, kıvır kıvır.
O annemle geziyor.
Şeyi ağrıyor mu ya ayak?
Aşkım hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz de Gofret.
Yani. O, o çünkü onlar şimdi almayı falan bilemezler lazım.
Görüşürüz de. Bakın.
Batucuğum şunları koyuyorum.
Mıncıklarım ama ben
M S
Meyve sularını.
mıncıklarım. Dur öpeceğim bir tane.
M S N.
Bakması lazım. Yani bana sorması lazım.
Bir
Hemen kaç. Hemen kaç zaten sen. Gofret çak.
Acaba bu kokar mı ya?
Hani ağrıları falan yok ettiği için söylüyorum yani.
Gofret çak.
Ebru.
Onu,
Gel. Çak. Çak. Çak.
onu eline götüreyim.
Aferin. Çak bir daha.
Evet eline götüreyim şunu da poşete koyayım da dur.
Çak. Çak. Gofret hadi gidiyorum ben. Çak. Çak.
Ebru.
Çak.
Çak çak çak.
Çak. Aferin ya, çakıyor.
Aşağıdan yapacağız aşağı.
Yapabilecek misin? Hadi bakalım çak.
Aşağıdan yap aşağı.
Çok mutlu oldum. Çok aa unutuyoruz.
Aferin. Hadi görüşürüz.
Parmak.
Şeyleri şeyleri koydun mu?
Aman baksana.
Leblebileri meblebileri koydun mu?
Kızım benim, görüşürüz.
Hangi leblebi?
Görüşürüz.
Hani leblebi.
Hadi koş bakalım. Yer.
Hadi gir içeri.
Ya seni yerim, şuna da oradan bakıyor ya. Yiyeceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hoş benzin akıyor ya.
Şey yapıyor be.
Yavrum benim. Bu da gelecek.
Hadi görüşürüz.
Kalemi.
Hadi bakalım.
Yerim seni. Hadi aşkım.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay anneciğim.
Haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Sizi seviyoruz.
Biz de.
Hadi biz seviyoruz. Eve geldim. Dedim ki dolapta bozulmaya yakın domateslerim var. Onun suyunu çıkartayım. Yemek yaparım. Çorba falan yaparım veya yemeği kullanırım diye düşündüm. Onları birlikte ayıklayalım. Hadi bakalım şimdi. Öncelikle şunlar annem babam pazardan almış. Mis gibi tazecik böyle köy domatesleri. Çok güzel bizim pazarın. Şurada narlarımız var. Şurada da biraz bozuluyorlar. Bunları yıkayayım. Güzelce rendeleyelim. Sonra kavanoza koyayım. Çok iyi fikir bence. Kavanoza koyalım ama hemen onu yapmam lazım. Aa, bu bunu tıkadı. Şimdi huniye hiç gerek yokmuş. Hiç gerek yok. Direkt şöyle ben dökerim. Ve bu doldu. Daha domatesim var. Ne yapacağız? Bildiğiniz bir kavanoz aldı. Ben bir kavanoz daha çıkartayım. Bunu da dedim ki şu kaseme koyayım. Bir de şöyle Trendyol'da kapaklar satılıyor. Yani bu böyle esneyebilen bir şey. Her şeye bunu takabiliyorsunuz. Çok uygun fiyatlı. Bunu mutlaka çeyizciler alsın. Çeyizci olmayanlar da alabilir. Hani öğrenciyseniz falan. Bakın mesela şimdi koydum buna. Tek yemeklik. Kalan böyle yemekleri, her şeyi çok rahat bir şekilde kapak yapabiliyorsunuz. Yani bir kapağa ihtiyacınız yok. Bakın bunlardan bir sürü var. Hatta göstereyim. Şöyle boy boy satılıyor bunlar. Her boyu var. Çok işe yarıyor. Böyle kurtarıcı pratik şeylere bayılıyorum. Yani kremanız, bir şeyiniz fazla geldi. Hemen şöyle küçük küçük kaplarınızın bile kapağını yapabilirsiniz. İşte peynir kabınızı, cam kaselerinizi hepsine böyle kapak yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Bir de turbumuz var şurada. Bunu pazardan almıştım. Bunun içerisi, ortası böyle pembe bir tüp. Bunu yarın yaparız salatasını. Dolabın içi de iyice dağıldı bu arada. Şu an bir dolap düzeni olduğunu söyleyemeyeceğim.
Ve son olarak annemin yarın için koyduğu lahana sarmalarımız var. Yarınki yemeğimiz de hazır. Bu arada bir şey yeni gördüm. Şu ne? <laughs> Batu yapıştırmış. İnanılmazsın aşkım. Gerçekten inanılmazsın yani. Yer kalmadı çünkü burada bir burada şeyimiz eksikti. Apple logomuz eksikti. Gerçekten. Neyse biraz dursun. Gönlü olsun, sonra çıkartırım. <laughs> Bir ara Samsung telefonun arkasına yapıştırmıştı. Cama yapıştırmıştı falan. Seviyor böyle şeyleri. Şimdi buraya yapıştırmış. Hevesini alsın, sonra çıkartırız nasıl olsa. Yine bir temizlik rutini yani her akşam yapılan. Şu Rossmann'ın bezlerini çok seviyorum ben. Mutfak bezlerini. Hem renkleri çok güzel. Bir yeşil bir de böyle pembe çıkıyor içerisine. Bu sefer pembe kaldı. Bunları seviyorum. Mutfak bezi olarak bunu, bir de limonlu olan neydi? Diğerini. Markasını unuttum şu an. Bu yılbaşı ağacına hiç bakmayalım. Zaten bunu yarın birlikte açacağız. Şu ikisinin ne olduğunu bilmiyorum. Bir bakacağız. Şu da en son Trendyol alışverişimden aldığım ayakkabı. Onu göstereceğim size. Diğerleri daha gelmedi.
Beş açmış.
Aşkım maske vardı. O maske nerede?
Çantana koymuştum.
Çantama mı koydum? Annemden getirdim.
Annenden getirdim, çantana koydum zaten.
Hayır ya. Büyük olan.
Büyük kocaman sarı.
Yiyeceklerin içerisindeydi. Evet, sarı.
O zaman yiyeceklerin içerisinde olabilir hala. Do dolaba, dolaba koymuş olma ihtimali.
Ama onları ben yerleştirdim.
Aa, maske. Yüz maskesi dolaptan çıkıyormuş.
Yani dolaba konuyor ama mesela şu gözaltı maskesi.
Senin.
Aşkım o şey nerede kocaman vardı maske? O kadar garip bir olay oldu ki şu an <laughs> gerçekten. Ne denir buna? Paranormal mi?
Paranormal aktivite.
Paranormal olaylara dönüşmeye başladı. Annemlerden gelirken arabada en son annem bunun böyle maskesini size videoda gösterdim hatırlamıyorum. Bunun yüz maskesini almış. Watsons'tan sipariş vermiş. Bir de şu Deborah markasının iki tane dudak kalemini söylemiş. Birisi on üç numara, birisi sıfır üç numara. Renkleri de bayağı güzel bu arada bakın. Tam böyle günlük sürmelik. Diğeri de böyle.
Bu on üç numarası çok güzelmiş. Deneriz bunları. Şöyle söyleyeyim. Arabada ben en son bu yemekleri taşıdığım kağıt torba poşet var. Onun içerisine koymuştum. Arabadan gelene kadar Batu taşıdı onu ağır diye. Eve geldik, yok. Yola baktık düşürmüş müyüz falan diye de düşecek durumda yok. Ben çıkarttım, bir yere mi koydum hatırlamıyorum ama çıktığında görmedim.
Sen çıkacak o bir yerden. Sen unuttun koyduğun yeri.
Hayır ya, çıksaydı ben şu vlogdaydık zaten.
Hayır.
Ben size vlogda gösterirdim o domatesleri doğrarken.
Evde öyle şey değil yani. Kocaman içinde kaybolacak bir şey değil yani.
Evet. Çok garip. Size şimdi onu gösterecektim.
Ama gösteremiyoruz.
Gösteremiyorum.
Onun yerine
Nereden çıkacağını çok merak ediyorum. Çıktığında yapacağız artık o maskeyi.
yüz maskesi yerine Nur Cemal'imizi göstermeye karar verdik.
Size aldıklarımı göstereceğim. Sonra da bu vlogu kapatıyoruz.
Oo.
Yine her zamanki yerimize geçelim.
Ne demek?
En son şu gelenleri merak ediyorum ya, ne geldiğini.
Ne aldın? Ne aldın?
Dur buraya getireyim, burada bakalım.
Buradan bakacağım. Oo, bir sürü bir şey almışız yine.
Gel bakalım birlikte.
Tamam.
Yer değiştirdim şu an.
Ben açayım mı? Poşet açılımı. Bunu ben açıyorum. Kozalak.
Aa, kozalaklar mı gelmiş? İndirime girmiş onlar, biliyor musun? Biz on yediye almıştık, on üçe düşmüş.
Bir kozalak daha.
Yılbaşı ağacı süslerimiz.
Bir tane daha kozalak.
Yine çabuk geldi.
Aşkım söylesen ben ağaçtan kozalak toplardım sana. Niye para verdik bunlara?
Bakın.
Ha, ipini takamazdım. Bayağı güzelmiş.
Çok güzel. Yılbaşı ağacını asarız bunları. Gold renk.
Ben dedim, dedim ki Starbucks'ın önünde çam ağacı vardı. Üstünde kozalak da vardı. Alacaktık onu, gelecektik. On numara yılbaşı ağacı.
Aa, çok şey kokuyor. Başım ağrıdı. Ağır bir yapışkan yapıştırıcı.
Tabii benim şu an böyle bir paranormal maranormal deyince enerjim gitti. Vallahi bak yemin ediyorum yine tansiyon yükseldi benim.
Ay, korkutayım mı seni?
Hayır korkutma beni. Yapma yapma. Elinde bıçak var çok. Ay çok korkuyorum. Bırak bıçağı, bıçağı bırak, korkuyorum.
Biraz geriye alayım. Bu ne ağır bir şey. Aha! Ay, çok garip oldu. Ondan değil, kesmeye çalıştım, kesilmedi.
Bir dakika dur, bir dakika dur. Ya gözlüğüm gitti ya.
<laughs> Bir şey oldu.
Aa, kesmedin mi?
Neyse ben bunu bırakayım, dur. Bu ne?
Sana nasıl
Aa, dolap kulplarımız gelmiş.
Dolap kulbu mu?
Benim makyaj masasının kulpu.
Bir şey söyleyeceğim. Bence videoyu burada sonlandıralım.
Bayağı ağır. Kulplarını değiştireceğim de. Odaklamıyor. Şöyle kulplar almıştım. Çok güzelmiş. Boyutu da çok güzel. Kaç tane? Tam mı?
beş, on, yirmi, otuz fazla fazla aldım.
dört, beş, dört, beş, on, on üç lazım.
Şurada bir tane Trendyol var. Onun içinde ne var? Bana bir şey aldın mı?
Hayır, benim ayakkabım geldi.
Neden? Ne?
Ayakkabı aldım kendime.
Ne güzel.
iki, dört, beş.
Ya her birini sayıyor bunları.
Tamam. Tam gelmiş. Tam eksik geliyormuş ya bazen. Bunları da yarın yapalım birlikte. Bak.
Sulu açılımlar. En sevdiğim biliyor musun? Keşke benim de bir şeyim olsa da açsam. Biz de öyle işte.
Bunu çok seviyorum. Diğer daha alışverişlerim tam gelmedi ama.
<laughs> Aklıma bir espri geldi. Ama sana uymuyor.
Tada! Aa, çok güzel. Bak. Bakın ilk size göstereyim.
Göremem.
Tadam! Baya güzel bu arada. Beklediğimden güzel geldiler. Ben bunları çok seviyorum. Aglara çok benziyor ama Agların fiyatları iki bin lira falan oldu. Ben de bu yüz seksen falan.
Bu kaç para?
Hadi ya, yüz seksen lira ayakkabı mı kaldı? Arkadaşlar geçen gittim.
Kısasını aldım. Bir de bunun uzun siyahını aldım. O da böyle gelirse bakayım deneyeceğim.
Ben bu arada senin videolarını, videonu izliyorum hani doğal olarak. Kendime çok sinir oldum.
Niye?
Sürekli burada hani iz, izleyen insanlara arkadaşlar arkadaşlar diyorum ve ben çok cringe geldim kendi kendime yani.
Aa, giyemiyorum.
Bundan sonra arkadaşlar dediğim zaman öyle adam vız yapacağım böyle. Hani editte böyle şey yapamam vız.
Giyemedim. Ben bunu giyemedim.
Çünkü ayağında patik olduğu için olabilir mi bebeğim?
Kalın patik var. Ben bir numara büyük söylemiştim bunu da.
Evet. Yani arkadaşlar hitap bana çok garip geliyor. Neyse konumuza dönelim.
Güzel.
Geçen gittim Air Force.
Ama var ya bunu otuz dokuz bile söyleyebilirmişim. Ama çok kalın çorap var ayağımda.
Air Force.
Bakın.
Oo maşallah.
Tam istediğim gibi.
Maşallah. Aman Allah'ım.
Ama bunu bu kadar kalın çorapla herhalde aslında rahat. Arkadaşlar alırsanız bir numara büyük söyleyin. Ben normalde otuz yedi giyiyorum. otuz sekiz söyledim. otuz dokuz bile söylenir yani böyle kalın çoraplarla giymek için.
Aşkım ben de kırk bir giyiyorum.
Çok güzel.
Ben de kırk bir giyiyorum, aklında bulunsun.
Sana ne alalım?
Yani söyleyeyim ben yani yarın öbür gün bir şey olur falan.
Tamam, istiyor musun bundan? Bunu erkekler giyiyor mu ak?
Agma. Agma.
Ak gibi duruyor ama çok güzel değil mi?
Ben Jordan istiyorum.
Nasıl, bak bir bakayım.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Ha, çok tatlı oldun.
Teşekkür ederim. Bunun siyahı da gelecek şimdi.
Maşallah prenses gibisin.
Siyahını da söyledim.
Daha da baby prenses.
Çok güzel ama ya. Çok rahatmış. Çok sevdim.
Oo tişörtün de güzelmiş. Talk, talk, talk less, act more.
Sevdim.
Ne diyor? Kapa çeneni.
Talk less, act more.
Ne diyor?
Az konuş. Çok şey yani.
<laughs> Az konuş çok çalış.
Ya konuşma göster diyor yani.
Shut up.
İcraat diyor, icraat.
O da kibar söylemiş.
<laughs> Ben kaba mı söyledim?
Hayır.
Kapa çeneni göster.
Vay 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 vay.
Hayır öyle demiyor.
Kapa çeneni kapa çeneni neler oluyor kadınım, ne yapıyorsun?
Göster demiyor da. Bir söz vardı ya. Acting more than words mü? Öyle bir atasözü. İngilizce.
Ne demekmiş o?
Bilmiyoruz İngilizce.
<laughs> İngilizce nasıl bilmiyoruz ya?
Göstermek konuşmaktan daha etkilidir gibi bir şey. Bu arada <laughs> unuttum.
<laughs> Çok iyi aşkım, ben aydınlandım şu an.
Gerçekten çok şu an ayağım içinde alıştı. Dediğim gibi bir numara büyük söyleyin. Diğer siyahı da gelsin, onu da diğer videolarımda gösteririm.
Siyahını da mı aldın?
Bunun bir boy biraz daha uzununun siyah.
Benim ayak numaram kırk bir.
Tamam, sana da alacağım.
bir kırk bir. kırk bir.
İngilizce söyleyince <laughs> üstü İngilizce diyor.
kırk kırk bir Quatro uno.
Veinte años. <laughs>
<laughs> O zaman yirmi yaşında olabilirsin de şu an beyinde değil yani.
Evet. Veinte siete años.
Siete. yirmi yedi.
Hayır ya, yirmi altıyım ben de.
Aa, kandırdım.
iki bin yirmi ikide yirmi yedi oluyor o zaman.
Veintiséis o zaman canım.
Veintiséis.
Az kaldı.
Mucho gracias. ¿Cómo estás?
Vay be. ¿Cómo estás? Muy bien. Bu kadar. İspanyolca.
Un poco, un poco español.
Yani derdi. Yo, yo hablo un poco de español.
Poco. Yeah, yes. <laughs> No, yeah, yeah.
Yeah. Sí, amigo.
Sí, amigos. Bize gelen sorularda ekonomiyle alakalı konuşmamızı istiyorlar.
Ne sonra? Arkadaşlar yapmayın.
Neden? Bu şu an değil ama bundan bir, bir sonraki videoda bunu da konuşalım.
Arkadaşlar bundan birkaç ay sonra rahat rahat konuşuruz ekonomi. <laughs>
Neden dolar, euro neden yükseliyor? Bunun sebepleri neler?
Dolar euronun yükselme sebebi arz talep. Yani doların yükseldiğini gören herkes, T L'nin değer kaybettiğini, her şeyin zamlandığını gören herkes elinde T L bulundurmak istemiyor. Adamın eline yüz lira geçiyor, yüz lira bile dolar yapmaya çalışıyor. Birincisi halkın dolar alması etken. Yani büyük bir etken değil ama etken. İkincisi şirketlerin kısa vadeli ve uzun vadeli borç yükümlülükleri sene sonunda geliyor. Bizim şirketlerimizin yani yüzde doksanı dışa bağımlı. İthalat yapıyoruz biz. İthalat yaptığımız için borçlarımızı dövizle ödüyoruz.
Aynen.
Yani Aselsan dışarıdan aldığı malı dolarla, euro ile ödüyor. Bunlarla ödediği için ve sene sonu geldiği için şu an Aselsan bu borçlarını yabancı şirketlere ham madde borçlarını kapatmak zorunda. Bu yüzden Aselsan da gidiyor dolar alıyor. Turkcell de alıyor. Türk Hava Yolları da alıyor. Bunlar kısa vadeli borç yükümlülüklerini kapatıyor. Bu iki. Üçüncüsü büyük şirketler, yine ithalat yapan şirketler sonuç olarak adamlar ithalat yapmaya devam edecek ve artan bir döviz sıkıntısı var. Bu adamın bu dövizleri yani yarın öbür gün alacağı ham maddeleri garanti altına alması lazım. Bu sebepten adam dövizini alıyor, kasasına koyuyor ki diyelim ki adam Ocak ayında üç yüz milyon dolarlık bir yatırım yapacak. E şu an on dört liradan alıyor ki riskine girmiyor. Elinde para var, Türk lirasını direkt dolara çeviriyor. Yani dolara dolara ben çok hızlı konuştum.
Yavaş konuş. <laughs> Evet.
Dolara buraya şey bir buçukla izleyin. sıfır yetmiş beş.
Evet, Batu öyle bazen yardırıyor.
Heh. Aynen, ben ben düşündüğümü direkt aktarıyormuşum gibi hissediyorum. Çok yayınlarımda da şey yaparlar, yavaş konuş diye.
Yani biraz daha anlaşılır anlatman lazım aşkım.
Tamam, okey. Yani sonuç olarak şu an dövize inanılmaz bir talep var. Bu birinci, bu üç neden dövize taleple artan neden. Bir de diğer neden var, döviz gelirimizin az olması. Yani daha doğrusu döviz gelirimizin olmaması. Birincisi yabancı yatırımcı ülkemize normalde yatırım yapıyor bizim. Ne yapıyor? Geliyor borsasına yatırım yapıyor. İşte emlak sektörüne yatırım yapıyor. Bir şekilde adam bizim Türkiye'ye gelip dolarını satıp karşına T L alıyor ve bu T L ile gidiyor bir varlık alıyor. Yani hisse senedi alıyor, arsa alıyor, işte araba alıyor. Aklınıza ne gelirse. Adamın dolar bozması lazım. Fakat adamın bizim ülkeye yatırım yapacakken bir bakıyor dolar geçen gün dokuz liraydı, on bir olmuş, on üç olmuş, on dört olmuş. Adam diyor ki ben dolarımı bozdurup bu riske niye gireyim? Adam gelecek işte dokuz liradan bir milyon dolar bozduracak. dokuz milyon lirayla gidip bir arsa alacak. Dolar çıkacak on dört liraya, arsa çıkacak on milyon liraya mesela. Adam yüzde otuz zararda. Adam bu riske girmemek için şu an yabancı yatırımcı ülkeye yatırım yapmıyor, aksine kaçıyor. Yabancı yatırımcının ülkemize yatırım yapabilmesi için stabil bir dövize ihtiyacımız var. Bakın dövizin beş lira olmasına, yani doların beş lira olmasına ihtiyacımız yok.
Güvenilir olması önemli.
Evet, dolar yüz lira olsun ama biz yüz lirada kalacağını sağ, ya söyleyelim yabancı. Diyelim ki bu yüz lira artık, yani değişmeyecek bu diyelim.
Yani yabancı yatırımcı bile güvenip <laughs> yatırım yapmıyor yani.
Evet, maalesef yatırım yapamıyor.
Öyle düşünün.
İşte sıkı, asıl sıkıntımız bu. Yabancı yatırımcı bize güvenebilse, ülkenin piyasasına güvenebilse şu anda dolar bozar. on dörtten de dolar bozar. yüz liradan da dolar bozardı. beş liradan da dolar bozardı.
Yani bunun sebebi de ne? Yapılan açıklamaların daha güvenilir olması lazım. İşte sor-, sorun zaten burada.
Yani Yani bizim Merkez Bankası Başkanımız, Ekonomi Bakanlarımız, Maliye Bakanlarımız çıkıp çapsız çapsız açıklama yaptıkları için maalesef yani adamın en ufak bir bilgisi yok. Zaten ekonomi konusunda iktisadı yok. Ben daha bilgiliyim. Yani ben ekonomi okumuşum, adam ekonomi bile okumamış. Bu adamı sen kalkıp ekonomi bakanı yaparsan doğal olarak vizyonsuzluğu sebebiyle, bak bunu adamı yermiyorum. Adamın farklı alanda başarıları var. Tamam mı? Adamın farklı alanda başarıları varsa o alanda değerlendir. Sen kalkıp Enerji Bakanı'nı ekonomi bakanı yaparsan doğal olarak yabancı basın artı ekonomistler seninle dalga geçer. Sonuç olarak bu dalga geçmesi sonucu ülkemizin ekonomisi yabancı basında dalga alay konusu oldu. Doğal olarak gelecek olan yerli yatırımcı, şey yabancı yatırımcı da gelmiyor. Yabancı yatırımcı dediğimiz Katar, Katar Yatırım yapıyor. Yaptığı rakamlar da komik rakamlar. on milyar dolar dediğiniz parayı Merkez Bankası geçen hafta sattı zaten. Piyasaya sattı doları baskılamak için. Hiçbir şey de yapamadı. Dolar hala on, yani para çöp, para çöp.
Gitti yani, o para boşa gitti şu an.
Ayrıca Merkez Bankası'nın on üç altmıştan Viop'ta short pozisyonu var. Yani bu an, şu anlama geliyor. Aralık sonunda Viop'tan gidip yaklaşık üç buçuk milyar dolarlık pozisyon almak zorunda. Alım yönlü. Yani gidip Aralık ayının sonunda dolar kaç para olursa olsun üç buçuk milyar dolar alacak piyasadan. Almak zorunda. Short'unu kapatacak, pozisyonunu sıfırlayacak. Merkez Bankası tamamen saçmalıyor. Yaptığı ekonomik politikanın hiçbir verimliliği, dayanağı yok. Bu dayanaklar olmaması sebebiyle de döviz bu şekilde bir hal almış. Bunun dışında mevcut hükümetin bir ayağının çukurda olması da ülkedeki siyasi belirsizlikten ötürü yine yabancı yatırımcının gelişini engelliyor.
Yani sabaha kadar konuşuruz bu arada. Bunu ayrı bir videoda böyle ekonomi sohbeti için ayrıca yaparız yani şu an.
Aynen bunlar, evet, yok bunlar be- belirli başlı etkenler. Bu kadar. Ben zaten bu, ben verdiğimi düşünüyorum.
Evet. Ya sorunuza cevap vermişizdir bence. Hani bu böyle çok çok hani dillendirmek de istemiyoruz.
Evet, evet. Ne yapabil Ne yapabilirsiniz?
Kanalım çünkü ekonomi kanalı değil ama soruyorsunuz diye de cevaplayacağım ara ara. Yani yine sorunuz varsa cevaplarız.
Son olarak ne yapabilirsiniz onu da söyleyeyim. Birincisi arkadaşlar yatırım yapabilirsiniz. Şu an ülkemizin şirketleri çok ucuz. Hangi şirkete yatırım yapacağını bilmiyorsanız
Bu arada beş dakika oluyor. Biraz daha hızlandırmam.
Tamam, hangi şirkete yatırım yapacağını bilmiyorsanız aşağıya link bırakıyoruz. western capital nokta com girin, bizden hizmet alın abi. Bu kadar. Ben de reklamımı da koyarım ve giderim.
Twitter'dan takip edin. Batu'nun hesabından da anlık analizler paylaşıyoruz.
Twitter'dan takip edin.
Oradan da hani Batu'nun analizlerden kendiniz seçip yatırım yapabilirsiniz.
Evet. Be, be, ben trader'ım. Ben günlük analizi, ben günlük işlem yapıyorum.
Ben yatırımcıyım.
Yatırım yatırım yapacaksınız, olay burada arkadaşlar.
Ben yatırımcıyım.
Bilançocu bu. Bilançocu yatırımcı bu.
Ben daha uzun vade, daha garanti.
Aynen. Allah amına koyacağım.
Batu daha risk seviyor o yüzden.
Ben risklerin adamıyım ya. Bugün zenginiz, yarın fakir.
Neyse, videomu artık burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Aralık videolarına tabii ki de devam edeceğiz ve şu an evet.
Bir ara ekonomi sohbeti yapalım, sen şu bilançolarını anlat. Ya bu bununla bitmiyor yani. Be, benimki te...
Yani soruyorsunuz ne yaptığımız tam olarak. Hani tam olarak ne yaptığımızı, sonuçta bu benim mesleğim. Yani siz bir mimara gidip nasıl çizim yapıyorsun falan diye sormazsınız ama e, yani evet anlatamaz yani.
Ya sorsanız da adam size beş dakikada anlatamaz.
O yüzden size anlatabileceğim kısmını gösteririm tabii ki de merak edenler, bu bölümü seçmek isteyenler için. Geniş bir sektör yani bizim bölüm. Her sektörde çalışabilirsiniz.
Ya bizim bölümden mezun olan da mezun olan aynen bankada da çalışabiliyorsun, C E O da olabiliyorsun.
Paranın geçtiği her yerde çalışabilirsiniz yani parayla alakalı.
Yani çok farklı iki uç şeyler.
Yani kendi işinizi de kurabilirsiniz bizim gibi bir şekilde.
Tabii tabii aynen.
Öyle yani bundan bahsederiz. Eminim ki bunun merak eden üniversite öğrencileri var çünkü çok soru alıyorum.
Detaylı bir şey yapın.
Detaylı evet ayrıca.
Soru hazırlayın aşağı. Sen soruları not al hayatım, biz cevaplayalım.
Instagram'dan arkadaşlar yapayım. Tamam mı? Bana Instagram'dan beni takip edin mutlaka. Bir gün önümüzdeki günlerde bir kutucuk açayım. Oradan gelen bütün sorularla biz bir video çekelim. Bence çok mantıklı.
Ben, ben, ben bence okeyim ben, sıkıntı yok.
Öyle yapalım. Tamam. Sizleri seviyoruz. Seviyorum.
Tutuklanmamıza sebep olacak sorular sormayın. Sormayın.
Bana şu an abone olmayı da unutmayın. Lütfen bakın emek harcıyorum. Gerçekten her gün video atıyorum size biliyorsunuz. Umarım yüz bin olacağız.
Emektar.
Umarım. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Başka videolarımda görüşürüz. Yarın görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?